Hadi oyuna odaklanalım. Try artık kankalar. Benim matchup'ım iyi.
Hmm.
Bayağıdır oynamıyorum ama. Sen yemek mi yedin?
Alalım. Cins.
Kahve iç ha, kahve iç.
Yok, kahve yok evde.
<laughs> Nasıl yok?
Yemek yedim. Yok oğlum.
Oğlum uykun gelmesin bak.
Yasak.
Bak şey istemiyorum ha. Uykum geldi istemiyorum. Hadi. Ayıl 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 ayıl.
Chat'i kapattım. Buna dair bakılır. Oğlum baksana dive diye. Konuşmuyorum.
W'su da yok.
Tam geliyorum. Flashlayacağım ya.
Minyon bitti amına koyayım. Wave bitti. Bu kadar.
Tam yeter. Wave gelir mi? Ne yapacağız?
Yok gelmez. Dur orada.
Base mi?
Dur dur dur, ben içeceğim wave'i. Zaten Graves yok. Bekle bekle.
Ölümüne giriyorum.
Niye ölümüne giriyorsun ya?
Tamam tamam. Oğlum kuleye öleceğim ya zaten. Word değil mi bu amına?
Okey. Okey. Bayağı worth ölmen. Ölmen iyi.
Ölüm base'i de alacağım.
Ben de öldüm. Ananı sikeyim.
Evet ölüm.
Ah!
Aha. Ahlama lan. Kanka kanka W W.
My bad. Ben şeye öleceksin sandım, Sante'ye de. Doğru diyorsun ya. Senin ölmen çok iyi tempo kazandırıyor sana.
Yok.
Yoksa Graves ölüyordun zaten.
Ne atacağım ya zaten. Sante bana ulaşamaz zaten. Ne atacağım için.
Tamam benim hatam. Gördün değil mi ama? Adam 10 canla nasıl dive yemiyor? Nasıl damage engelliyor W'su? Ay hangi büyük şey ya.
Gördüm gördüm güzel.
Güzel. CS'de önde olmak daha önemli bu matchup'ta arkadaşlar. Kill'den çok. CS ve XP'de. Bak tank şampiyonlarına karşı XP'de önde olmanız lazım. Gold'da değil. XP'de önde olacaksın ki ya da X level'da iyi, iyi durumda olacaksın ki adama damage vur yani. Bizim pasifimiz level'dan en çok güçleniyor. Ultimiz de aynı şekilde. Direkt alıyorum kanka şu.
Al çünkü başka bir condition'ımız yok.
Aldım direkt ya.
Mid lane'imiz bot open mid open yani. Öyle oynuyoruz. En kötü 4 kurtçuk lazım.
Ben base atacağım. Atmıyorum. Bana gelmiyor herhalde. Karma gözükmüyor da abi şuradan karma çıkmasın ne olur ya. Koyayım çıktı kanka. Çıktım okey. Neyse.
Şu yardıma gelecek misin? Yok.
Yok. Base tipi atarım. Totem var mı? Aa canı çok az ya. Bilmem kanka tempom gitmesin çok.
Seni böyle de seviyoruz. Graves yok. Hiç kimse yok tek başına.
Flash yok sandım. Kusursuz oynuyorum yine ölüyordum.
Tek başına şu an o.
Geliyor mu lan? Flash yok gelsen.
Geleyim tek başına şu an. Ama 3 ve 3 atıyor bizim takım.
Güzel bozdu base'ini.
Dive ya işte. Hasar metal şuraya tutamadı büyük ihtimal.
Tamam senin hasarın yeter diyorsan. Tanklarsan QW'ye girerim okey.
Yeter oğlum.
Öldü kanka asist alsaydık a**ına koyayım. Ne dövdük la. Çok güzel.
Üçüncü objektif. Yardım mı istiyorsun? Geleyim.
Ben değilim ping atan amına. Diana geldi, ne yapıyor? Aa bak bak bak.
Burası troll. Go go. Onlar trollüyor. Anti.
Flash kötüydü, okey. Hadi Elis.
W'nu kötü mü attın acaba W'nu? Ama daha iyi ne olacaktı ki?
Kanka Diana güzel dodge'ladı. Ben kötü atmadım. Diana'nın düşü...
Diana ultisine mi atmak daha iyi?
Yok canım, o da Diana'ya CC atıyorum. Tek göz işte.
Sen Karma W'sunda Diana attı ultisine W basabiliyor musun?
Evet basabiliyorum. Diana ultisinin damage'ine basabiliyorum bu arada. Şeye görüp basmak imkansız Diana.
Evet ya.
Anca öyle denk gelecek ya da tahmin edeceksin.
Değil mi? Mentalleri patlak gibi.
Aphelios burada.
Ulti baktım, ulti baktım da. Oo, W ne güzel tutturdun.
Ben değil, Ashe ultisi kanka, ben kaçırdım W'yu. Ha, ne güzel W.
Oy, nefret ediyorum şu klik atanlardan ya.
Vurur bitir. Sola gittik, sen mal gibi olduğun yerde durdun, yedirdin bize de. Aha, alamadım asist.
Oo, bir dakika K'Sante. Öldü öldü. Gü.
15 dakika oyun, 100 dakika Q.
Bitti.
<laughs> Ne diyorsun oğlum? Oh yes beyler. Sit amına. Baba TR1 kanka. <laughs> La benim rollenmelere bak. Şurayı kes. Ata sen bir misin? TR. İkisin kanka, niye bir değilsin ya?
Baksana bir kanka.
Bu kim oğlum? Serox kim kanka?
Ben
Onun
yayına girdim bak. Buraya o şeytanları satıp koşsa ne olurdu ki? Çok mu şey istiyorsan?
W başlayan Maokai mı olur amına? Ne yapıyorsun Kingo sen?
Ha ben bana atıyor.
Ha, söylesene kanka, sağ ol amına koyayım haber için salak.
Kanka Yasuo W başladı dedim.
Söyleseydin ölü de var ya fena oynardım ama. Ben Q atacak diye adam dojlamaya çalışıyorum.
Yasuo W başladı.
Talon burada kanka. Biraz geciktirdim onun ben pettingini. Rahatsız ediyorum. Cana falan bak.
Bakayım. Red mi başlamış?
Hemen rahatsız ediyorum bunları ya.
<clears throat> Ölmediğin sürece okey.
Tamam. Maokai'yi öldüm. Talon'un Ignite gitti. İyi ya bro. Ha Talon ölmüşüm.
Biz bot
Ignite ölmüşüm. Yine iyi bence.
Bir dakika chat atıyorum.
Talon topta muhtemelen.
Ahri baitliyor. Evet dedim.
Maokai no flash.
Oğlum bütün camp'imi almış.
Ne? Öldüm kanka ya. Ananı sikeyim bak. Tek başına kesti beni Maokai siz koyayım.
Kovalarız.
Ha güzel öldü öldü. Maokai'nin ultisi var da.
İkisini de kestik bence. Çok iyi.
Ya o W'sundan CC atamadım amına.
Çok iyi. Harika. Al ki.
Minyona vurdum.
Güzel kesti. Onu da kesti. Nereden kesti?
Ya kanka çara bak siktir.
Çok iyi. ATP atacağım Maokai.
Kanka ne kadar çabuk geldi ya bu sefer. Hiç ölmedim. Yakından attı herhalde ondan.
Maokai'ye bakılır şu an.
Bakıyorum.
Bekleyelim bunu.
Ben bir atacağım.
Buna da baktık.
Talon talon talon.
Tamam sorun değil sorun değil.
Çok iyi. Gerek bile yokmuş ki. Etkili alalım bari.
Adam. Çok abi.
Ah.
Tamam çık çık çık.
Yok yok ne çık.
Oha.
Ağır ulti gitti de.
Bura fight bakılabilir. Draven yok Draven yok ben geleceğim. Ulti atacağım. Geldim oğlum. Ahri son ultisini at.
Ne yaptı?
Şeye bak sonra. Devam et. Biter mi lan?
Bilmiyorum.
Ulti atacağım. Alamet atacağım. Word mü?
Troll ya.
Bence.
Atakan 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 Atakan.
Öldüm.
Bizimkiler ne yapıyor kanka? Maokai mi kesiyor hala?
Bizimkiler Maokai'yi kesiyor. Gı.
Bunu da kessinler. Buraya öldü gibi eş.
Güzel mi?
Ha ölmedi.
Yasuo.
O ne yaptı lan? Ha W'su mu var? <laughs> Ne oluyor kanka? Ne oluyor oğlum?
Öldü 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 öldü.
Nasıl bir oynayış o?
Çık. Tek alabilir misin?
Alır. Alır alır. Alır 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 alır. Bu niye orada oğlum? Çeksin şunu.
Talonu kestik. Base attılar.
Geziyoruz.
<laughs> 29 geldi kanka, bittik.
Yaklaştıkça kaybettim.
Bitti. 29 geldi. Elo gitti. Hayat bitti.
Alırız almayacak.
Oluz almayacaktık. Aynen öyle. <laughs> Aynı şey söyledik. Oluz almayacaktık. Sana kaç geldi?
O